Evet efendim, Hafif Tatlar sizlerle birlikteyiz. Şimdi kahvaltı yapmaktan sıkılanlar varsa, diyet yapanlar da özellikle biz hep hocam yumurta mı yiyeceğiz, peynir mi yiyeceğiz diyenler varsa bugün sizlere alternatiflerimiz var, farklı tercihlerimiz var. Şimdi bugün domates çanağında yumurta yapacağız. Şimdi nasıl olacak diyenler varsa ilk önce domatesimizi alıyoruz ve ortadan ikiye böleceğim domatesimizi. Birazcık iç kısmını çıkarmak istiyorum. Şöyle kaşık yardımıyla olabilir, bıçak yardımıyla olabilir. Domatesin biliyorsunuz piştiği zaman A vitamini daha fazla artıyor. Yani kansere karşı daha fazla koruyucu özelliği var. Şimdi bunları borcamımıza alıyoruz. Birazcık tuz ilave etmek istiyorum. Tuzumuzu ilave ediyorum biraz. Evet. Ve birazcık içerisine dereotu ilave edeceğim. Üzerine de yapabiliriz. Evet. Dereotlarımızı da aldık. Ve içerisine yumurta kıracağım. Ve sonra birazcık daha tuz ilave ediyorum üzerine. Ve biraz da pul biber ilave edelim. Evet. Şimdi yumurtalı domateslerimizi fırınımıza alacağız ve pişmeye bırakacağız efendim. Evet efendim, domates çanağında yumurtalarımız pişti. Şimdi bakalım nasıl olmuş. Şimdi yumurtalarımız vardı. Domateslerimizin iç kısmını oyduk ve servise hazır hale geldi. İçerisine biraz tuz ilave ettik. Ve sizler de pratik bir şekilde yapabilirsiniz. Ve şöyle tabağımıza alalım. Dediğimiz gibi diyet yapanlar birazcık daha az pişirebilirsiniz. Tercih size kalmış. Evet. Gayet güzel bir şekilde yumurtamız hazır. Evet efendim, hem domatesin kansere karşı koruyucu özelliğini artırmış olduk. Pişmiş olduğu için daha fazla koruyucu özelliği vardır. Hem de bağışıklığımızı güçlendirdik. Hem içerisinde yumurtamızın içerisinde çok güzel bir protein kaynağı, aynı zamanda demir kaynağı olduğu için de kansızlığımız varsa da buna da iyi gelmiş oldu. Hem de kahvaltıda farklı bir sunum, farklı bir görsellik olmuş oldu. Afiyet olsun efendim.